Bisiklete arabadan daha geniş bir yol verilmiş, ona ne diyorsun?
Aynen, tek araba ortadan gitsin.
Ya da acaba bisiklet diye tır yolu falan mı yaptılar?
Puslu bir havada çekimini gerçekleştirdiğimiz 2024 yılının son bölümünden herkese selamlar.
Shift Chat'tasınız.
2024 yılının sonlarına geliyoruz.
Evet, hızlı geçen bir yıl oldu. Bu yılı kapatırken güzel bir video ile kapatalım dedik.
Ama hava bu konuda bize pek yardımcı olmadı sanki.
2 gündür bekliyoruz. Hava durumunda azıcık güneşin gözüktüğü bir vakit vardı ama o da sis ve pusla bu ihtimali kapattı. Biz de artık dayanamayıp çekimi yapalım dedik.
Bekledikçe daha kötü oldu.
<laughs> Aynen. Biraz daha beklesek aramızda da sis olacak yani, göremeyeceğiz birbirimizi.
Evet, nasıl geçti 2024?
2024 biraz hızlı geçti. En azından yılın başında kendim için yaptığım resolution'ların bir kısmını yapabildim. Bir kısmını da yapamadım. Ama iyi kötü anıları olan, sonuna doğru biraz daha heyecan katan bir yıl oldu bence bu kanalı açmakla birlikte. Senin nasıl bir yıl geçti?
Benim için de oldukça stabil bir yıldı. Yani ne iyiydi ne de kötüydü diyebilirim. Yani çok hızlı geçti gerçekten. Ama en azından son kısımlarında bu uzun zamandır konuştuğumuz YouTube kanalı işini hayata geçirdiğimiz için de son derece mutluyum.
Son 2 aydır güzel bir heyecanın içerisindeyiz. Onun verdiği bir mutluluk var. Umarım bu önümüzdeki yılda da böyle devam eder. Buna daha heyecanla devam ederiz.
Bugün Tilburg yolundayız.
Evet, şu an Tilburg'a doğru ilerliyoruz. Biraz daha stabil bir yolda gidelim istedik. Ama bu sefer de tatil gününe göre dehşet bir trafik var. Sağlı sollu akıyorlar. Ben bunu düşünmemiştim. Ama en azından çok ışığı kavşağı olmadan rahatça gidebileceğimiz bir yol. Bugün Shift Chat'te bu yolda bizi hangi konu bekliyor?
Bugün içinde bulunduğumuz dönemin temasına uygun olarak yılbaşı özel programını yapıyoruz. Bu kapsamda da Hollanda'da bu dönemde uygulanan 7 ritüeli anlatmak istiyoruz. Biz bunları 7 başlık altında topladık.
Evet, biz de buraya sonradan gelip yaşamaya başlayan kişileriz ama burada hem gördüklerimizi hem de biraz internetten araştırdık. Buradaki insanlar yılbaşı döneminde neler yapıyor diye. Bunları sizinle paylaşmak istedik.
O zaman konumuza ufaktan giriş yapalım.
Evet, ilki hangisi?
Bu 7 ritüelden ilki Pepernoot diye tabir edilen küçük kurabiyeciklerin Aralık ayının başında Sinterklaas zamanında bir anda ortaya çıkması.
Evet, ben bunu ilk gördüğümde bunu acaba insan mı yiyor diye biraz tereddüte <laughs> düşmüştüm. Çünkü bayağı küçük ve tasta da verilen bir şey.
Evet, görsel olarak biraz köpek mamasını andırıyor gerçekten. İçinde karanfil ve tarçın olan bu döneme özel üretilen bir kurabiye. Bir anda bütün marketlerde, her yerde bunu görmeye başlıyorsunuz, ofislerde.
Küçük kıtır bir kurabiye, değil mi?
Evet.
Ben tadını çok beğenmiyorum şahsen.
Tadını ben de çok beğenmiyorum. Felsefi olarak da doğurganlığı temsil ediyormuş.
Ne olur seneye 5 çocuğumuz daha olsun gibi bir şey. <laughs>
Bazı aileler de bunu bir oyun ritüeline çevirip bunlardan avuç dolusu evin değişik yerlerinde etrafa saçıp çocukların bunu bulmalarını istiyorlarmış. Bulan çocuklara da küçük ödülcükler veriyorlarmış.
Tam ödül maması aslında o zaman. <laughs> İkinci ritüelimiz son yıllarda da oldukça popülerleşen çirkin kazak günü. Aralığın 3. cumasında giyilen bu kazaklar aslında 1950'li yıllarda başlamış ve daha çok ailenin yaşça büyük kişilerinin küçük çocuklara ve torunlara armağan ettiği ama çok da sevilmeyen bir kazakmış. Ama yıllar geçtikçe ve dizilerde, filmlerde kullanımı arttıkça daha güzel tasarımlı olanları satılmaya başlandıktan sonra 2000'li yılların başlarında daha da popülerleşiyor ve şu anda çok sevildiğini görüyorum ben. Ben de bu bölüme özel kendi ugly sweater'ımı giyip bu bölüme katıldım.
Bununla ilgili tabii değişik bilgiler de var. Bir kısmı da 1800'lü yıllara dayandığını söylüyor. İnsanların genelde önemli günlerde şık giyinmelerine farklı bir bakış açısı kazandırmak için ortaya çıktığı düşünülüyor. Hollanda'da da gerçekten yaygın olarak uygulanan bir gün.
Evet, hatta bugün de kimin kazağı daha çirkin yarışmaları da yapılıyor. Herkes oyluyor en çirkin kazağın kime ait olduğunu. Bununla ilgili de biz buraya koymasak da Google'dan en çirkin kazağın neye benzediğini az çok görebilirsiniz.
Şirketlerde de yıl sonu aktivitelerinde genelde buna özel bir gün düzenleniyor. Orada da oylama yapılarak en çirkin kazak belirleniyor.
Üçüncü ritüelden devam edebiliriz.
Üçüncü ritüelimiz NPO Radyo'nun düzenlemiş olduğu Top 2000 listesi. Bu kapsamda dinleyicilerin oylarıyla seçilen gelmiş geçmiş en iyi 2000 şarkı Noel'in ilk gününden başlayarak yeni yıl gecesine kadar kesintisiz olarak çalınıyor.
Burada insanlar çoğu hiti dinleyebiliyorlar ve aynı zamanda bu zamana kadar fark etmedikleri güzel parçaları da keşfedebiliyorlar.
Her dinleyiciye 35 şarkı seçme hakkı veriliyor. Dinleyiciler bu listede gördükleri olmazsa olmaz şarkıları oylayarak listeye dahil etmeye çalışıyorlar. Top 2000 listesinden de bahsettikten sonra dördüncü ritüelimize geliyoruz.
Dördüncü ritüelimiz burada yaşayan kişilerin görmemesi imkansız olan havai fişek gösterileri. Gösteri demek çok doğru değil aslında. Çünkü yılın son haftasında havai fişek satışı yasal olarak izin veriliyor ve marketlerden satın alınabiliyor tekil kişiler tarafından. Neredeyse son hafta fırsat bulunan her dakikada küçük çocukların ve ailelerin havai fişek patlatmalarını duyuyorsunuz. Ben normalde havai fişek gösterilerini severim ama bu pek gösteri gibi organize bir şekilde olmuyor burada şu anda. Herkes bulduğu her fırsatta elindeki havai fişekleri patlatmaya çalışıyor. Hatta bu o kadar uzun sürüyor ki son satılabilen günlerde bunu stoklayıp yılın içinde de fırsat buldukları her dakika havai fişek patlatmaya çalışıyorlar. Tabii bunun arkasındaki inanç da yılın geriye kalanında olan kötü ruhlardan arınmak olduğunu okudum.
Havai fişek aktiviteleri eğlenceli gibi görünse de peş peşe yapıldığında ciddi bir gürültü kirliliği yaratıyor ve arkasında da temizlenmesi gereken büyük bir enkaz bırakıyor.
Çevredeki arabalara zarar verebiliyor. Aynı zamanda evcil hayvan sahiplerinin de bundan çok sorun yaşadığını, köpeklerin veya kedilerin çok korktuğunu, hatta bazılarının duyma kayıpları yaşadığını da duydum. Böyle sorunları da var.
Çok güzel yerde söyledin. Hollanda'daki kötü havayı tek sevdiğim dönem bu dönem olabilir. Çünkü en azından yağmurlu olunca insanlar dışarı çıkıp çok fazla patlatamıyorlar. Geçen yıl çok daha kuru ve buna müsait bir ortam vardı. Sürekli patlatıyorlardı ve hiç susmadı 3-4 gün boyunca. O dönem çok rahatsız ediciydi. Ama bu yıl o kadar daha olmadı çünkü yağışlı bir hava var.
Son bir ekleme de ben yapmak istiyorum. Aynı bizdeki Kurban Bayramı zamanı kendini sakatlayan insanlar gibi havai fişekten de burada yılbaşı zamanında sakatlanan bir sürü insan oluyor. Haberlerde sık sık karşılaşıyorsunuz.
Evet, bununla ilgili çok da fazla meme var aslında. Reddit'te falan da görebilirsiniz. Bisiklette kendini havai fişekle yakan gençler var falan. Dışarıdan bakınca komik ama sağlık sıkıntılarını da beraberinde getirebiliyor. Buradan 5. ritüelimize geçiyoruz.
Beşinci ritüelimiz birçok ülkede uygulanan yılbaşı özel çekilişi.
Aslında bizim yılbaşında milli piyango bileti aldığımız gibi burada da böyle bir çekiliş yapılıyor.
Buna Oudejaarslot deniliyor. Yani eski yılın çekilişi gibi Türkçe'ye çevirebiliriz. Bu yılki özel ikramiye ise 30 milyon euro civarında olacakmış.
Kazanana hayırlı olsun diyelim. Ufak bir sorum var. İlk aklına gelen 30 milyon euro çıksa yapacağın ilk hareket ne?
İlk aklıma gelen küçüklükten beri hayalini kurduğum ama o finansal noktaya bir türlü gelemediğim tekne işine girmek olabilir. Peki ya sen?
Benim aklıma hep spor arabalar geliyor. Herhalde ilk uğrayacağım yer Lamborghini olurdu. <laughs>
<laughs> Beşinci ritüelimizi de bitirdikten sonra sıra geldi altıncı ritüelimiz olan Oliebollen yemek.
Oliebollen aslında derin yağda kızartılmış bir pişi çeşidi diyebiliriz. Burada bu pişinin içine kuru üzüm genellikle koyuyorlar. Ve Aralık ayının neredeyse tamamında oliebollen satan kamyonlar görebilirsiniz. Bunu hazırlayıp üzerine pudra şekeri serpip satıyorlar genelde.
Oliebollen'ın bir özelliği de ısırdığınız zaman içinden zıldır zıldır yağ çıkması.
Hamurdan daha çok yağ var içinde gerçi. Çok ağır, bayağı ağır. Tadı nasıl peki sence?
Ben tadını nötr buluyorum. Çok bir tadı olduğunu düşünmüyorum. Aldığım lezzetler içinde yağ tadı en çok ağır basan oluyor. Bu durum da benim çok hoşuma gitmiyor açıkçası.
Bana da ağır geliyor. Ben normalde pişiyi seven biriyim. Onu da yağlı bulurum ama bu gerçekten çok yağlı yani kötü hissediyorum yerken. Ama o kamyonların önünden geçerken gelen vanilya kokusu da bir kendine çekiyor, o konuda yalan yok yani.
Evet, o gerçekten çekici bir koku oluşturuyor.
Çok güzel bir şey satıyorlar zannediyorsun ama yediğimde o hazzı alamıyorum.
Ve geliyoruz en son ritüelimiz olan 7. ritüele. En ilginç olanı en sona bıraktık.
En son ritüelimiz yeni yılın ilk gününde okyanusa dalış yapmak. Bunu yüzmek de diyorlar ama yüzdükleri pek söylenemez çünkü gerçekten çok soğuk oluyor. Ama Hollanda'nın okyanus kıyısında bulunan yerlerinde halkın mayo ve turuncu şapkalarla okyanusa koşup geri geldiği bir etkinlik diyebiliriz.
Bu etkinlik tipik olarak yılın ilk gününde gerçekleşiyor ve insanların bunu yapmalarının sebebi ise Yeni yıla taze ve serin bir başlangıç yapmak.
Soğuk suya dalışı gerçekleştirdikten sonra sosisli sandviçlerini yiyerek yeni yıla farklı bir başlangıç yapıyorlar.
Böylelikle Hollanda'da yeni yıl zamanı yapılan 7 ritüeli sizler için özetlemiş olduk. 2025 için bizi izleyenlerle paylaşmak istediğim bir şey var mı?
Her yıl yeni ve güzel başlangıçları hayal ediyoruz, diliyoruz. Benim buradan bizi izleyen kişilere önerebileceğim, benim son yıllarda kendimi daha iyi hissettiğim nokta kendim için basit ve ulaşılabilir ama beni mutlu edebilecek hedefler koymaya çalışıyorum. Bunu denemeyen kişiler için denemelerini öneririm. Bunun dışında da 2024 bazı konularda çok zorlu bir yıl oldu. Dünyanın belirli bölgelerinde savaşlar var. İnsanlar için zorlu günler geçiyor. Umarım 2025'te dünyanın barış ve huzur bulduğu bir yıl olur ve insanlar daha mutlu olurlar. Bu çok genel bir istek tabii ki ama insan bunu dilemeden geçemiyor en azından.
Bu güzel dileklere ek olarak ben de herkese sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yıl diliyorum. 2025 yılında yepyeni içeriklerle birlikte olmak dileğiyle herkese iyi seneler.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Oliebollen yerken kendinizi yağ emmiş bir sünger...
<laughs> Milletin salyalarını akıtma kardeşim. Böyle bir çıkıyor. <laughs> Isırınca akan o ya. Ya söyle de <laughs> o kadar şehvetli söylemene gerek yok.
<laughs> Magnum reklamı gibi oldu.
Aynen. Bir önceki dediğini alırım. Orada düzgün söylemiştin.
O güzeldi. Zıldır zıldırı da ben kullanmak istiyordum zaten.
Aynen. Kaç bölümdür aklında mıydı?
<laughs> Aynen. Kötü günler için sakladım.
<laughs>